YouTube algoritması gereği videolarımın beğeni sayısı çok önemli. Lütfen video içeriğim ilginizi çeker ise beğenip paylaşmanızı rica ediyorum. Eski ve yeni video içeriklerimi de izlemeyi unutmayın. YouTube içeriklerim hakkındaki görüş ve önerileriniz benim için çok önemli. Ekranda gördüğünüz kare kodu okutup görüş ve önerilerinizi benimle paylaşabilirsiniz. İyi seyirler. Bizler üzerimizde telsizle gezerken ne işe yarar diye soran, boşuna taşıyorsunuz diyen arkadaşlar. Telsize ne gerek var biz cep telefonundan haberleşiyoruz diyenler. Adı üstünde bunlar amatör diyenler. Sizler beş virgül sekiz yıkım olmayan depremde kesilen şebeke sinyalini ararken bizler el telsizi ile depremden hemen sonra İstanbul'dan durum bilgisi alıyorduk. Telsizci arkadaşlar konuşup durum bilgilerini paylaştık, kesilen G S M şirketlerinin telsiz üzerinden kulaklarını çınlattık. G S M afet ve acil durumlarda hatta yıkım olmasa bile yoğunluktan kilitlemeye mahkumdur. Bu yüzden tek kesintisiz iletişim sistemi telsizdir. Bizler amatör telsizciler olarak afetlere hazırız derken şaka yapmıyoruz. Afet bilinci çok önemli, afet çantası yapalım, içinde telsiz de olsun. Her türlü afet ve acil durumlar için her türlü haberleşme desteğine hazırız.